Haydi, tamam. Tanıyacağız abi. Yapma abi ya. Yemeden geçemezsin başkanım. Allah. Tabii. Şöyle Antep'imizin güzel.
Allah razı olsun, sağ olun.
Çok güzel gidiyor.
İzmir Enternasyonal Fuarı Türkiye'nin en büyük, en zengin barış fuarıdır. Bir arada olma fuarıdır. Türkiye'nin seksen bir tane vilayeti var. Bunların içinde bir tanesi Şanlı'dır. O da Şanlıurfa'dır. Onları bugün İzmir Enternasyonal Fuarı'nın doksan ikinci yılında onur konuğu olarak ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Değerli başkanımın bizim Urfa'yı konuk, konuk il olarak takdim ettiği için, bizi ağırladığı için kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum ve kendisine katkılarından dolayı plaketimizi sunuyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Beşinci dairenin ikinci senesini açıyor.
Ben size şöyle göstereyim.
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun.
Çocukluğumuza döndük şu an.
Çok zengin ve hareketli geçiyor başkanım.
Ay, çok güzel, Çok güzel.
Çok güzel.
Merak ediyorum.
Hoş geldiniz.
Selamlar.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz desteklerden dolayı şehir kartına.
Abi çok naziksiniz.
Emeklerinize. Sağ olun başkanım.
Çok ince düşünmüşsünüz.
Sağ olun.
Evet efendim, bendeyiz.
Hoş geldiniz. Selam, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba.
Suyu.
Merhabalar.
Evet başkanım.
Hoş bulduk.
Nasıl olmuş?
Sen mi yaptın?
Başkanım hoş geldiniz. Saygılar güzel efendim.
Merhaba.
Onları da kendi imkanlarımızla yaptık.
Çok memnun oldum.
Olay çıkmayınca çok sıkıcı. Oraya geldiğimizde sana göstereceğim. Şimdi
Teşekkürler. Başkanım arkadaşlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Bakar mısın?
Hoş geldiniz.
Fotoğraf çekilme imkanı
İzmirlilere onur verecek bu girişim başarıyla sonuçlanacak. Hızla yol almaya devam edeceğiz.
Cüzdanlık diye geçiyordu ama kimse buraya girip çıkmıyor.
Var. Yürümek istediğimde yürüyorum, çayımı içmek istediğimde çayımı içiyorum. Daha rahat oluyor benim için burası. En azından trafiği çekmiyorum.
Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz valla. Nasıl gidiyor? Çok güzel. Güzel gidiyor mu? Güzel. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanım
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Karaküçük makarnalarımız ve unumuz.
Buyurun. Ee, Beyler Mahallesi'nden, Seferihisar Beyler Mahallesi'nden keçi üreticimiz.
Onların sütlerinden yaptık.
Onların sütlerinden yaptık. Kendisi de sağ olsun bize burada destek oluyor.
Alalım bakalım.
Ben böyle bir peynir yemedim.
Bu on numara. Keçi koyun. Şahane.